Ben bu gelişmeleri Cumhuriyet Halk Partisi ve Sosyal Demokrasi adına üzüntüyle karşılıyorum. Şimdi diyeceksiniz neden açlık grevi? Neden açlık grevi? Arkadaşlar bizim tutunacak, dayanacak başka bir gücümüz kalmadı. Bizler Mustafa Kemal'in askerleri olarak ülkemizin içinde bulunduğu karanlık sürece dur diyebilmek için, parti yönetimimize hakim olan aymaz kafaları, karanlık kafaları aydınlatabilmek için yeter diyoruz. Geçmişte nasıl şehitler verildiyse, nasıl Gaziantep'in işgalinde, Türkiye'nin işgalinde Kuvayi Milliye ruhuyla kurucu genel başkanımızın izinde insanlar varlıklarıyla, canlarıyla, dişleriyle, tırnaklarıyla mücadele ettilerse, biz de elimizdeki tek sermayemiz olan canımızı ortaya koyuyoruz. Ve örgütümüzden aldığımız destekle, halkımızdan aldığımız destekle ülkeye yön vermesi gereken Cumhuriyet Halk Partisi hak ettiği noktaya taşınıncaya kadar vermek istediğimiz mesaj muhataplar tarafından dikkate alınıp gereği yapılıncaya kadar açlık grevimize başlıyoruz. Ve bu açlık grevimiz kimse zannetmesin bir gün sürecektir, iki gün sürecektir. Hedefine ulaşıncaya kadar sonucu ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun bu açlık grevi devam edecektir. Bazen konuşuluyor ya Şahinbey İlçe Başkanlığı bu kadar mı önemli? Biz Şahinbey İlçe Başkanlığı ya da Şahinbey İlçe Yönetim Kurulu ya da delegasyon için şunun için bunun için açlık grevine gitmiyoruz. Şahinbey Türkiye'de bir zerredir, denizde bir kumdur. Biz Türkiye'nin içinde bulunduğu karanlık sürece bir ışık tutabilmek için açlık grevine gidiyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne Şahinbey'in olduğu kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı var. Ülke bir yandan şeyhlerin, tarikatların hizmetine girmiş, bir yandan tarikat şeyhlerin elini eteğini öpen bir başbakan, bir cumhurbaşkanı ülkeye hakim olmuş. Bir tarafta yerel yönetimlerde eşine, dostuna, hısmına, akrabasına, belediyenin halkın parasını peşkeş çeken bir siyasal anlayış iktidarda bulunuyor. Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi, bu karanlığa son vermesi gereken halkın tek umut kaynağı olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenler bırakmışlar AKP'yi, bırakmışlar yolsuzlarla, soysuzlarla uğraşmayı, gelmişler Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep ili Şahinbey ilçesi ilçe başkanlığıyla, ilçe yönetimiyle, ilçe delegeleriyle uğraşıyorlar. Ayıptır bunlar. Buradaki uğraş ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerine yakışır, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkez yönetimine yakışır. Genel merkez yönetimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünde ülkeye yaraşır, sosyal demokrasiye yaraşır gerekli açılımları yapılıncaya kadar, ülke genelindeki atamalar, ülke genelindeki ihraçlar sonlandırılıncaya kadar Cumhuriyet Halk Partisi merkezin solunda, sağda değil, solun merkezine getirilinceye kadar, bu yönde ışık görünceye kadar açlık grevi eylemimiz devam edecektir. Tekrardan geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Açlık grevimiz şehrimize, ülkemize ve partimize hayırlı olsun diyorum. Bizim adresimiz Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Ve buradan çok açık bir şekilde ilan ediyorum. Bizleri partiden ihraç ederek, disipline vererek Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve sosyal demokrasi olan sevdamızdan vazgeçemezler. Buna ne yereldeki işbirlikçilerinin ne de tavanda sosyal demokrasiden ve soldan uzak düşünceye sahip dar kadrocu, ben merkezci, koltuk sevdalısı, dışarıdaki genelde ve yerel iktidar değil, parti içinde iktidar olayında ne olursa olsun diyen insanların bizi Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve sosyal demokrat ideolojiden kurtarmaya, koparmaya, soğutmaya gücü yetmeyecektir. Doğru Cumhuriyet Halk Partili olmaya devam edeceğiz. Tekrardan teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Basın mensuplarımızın sorusu varsa da yanıtlamaktan gurur duyuyorum.
Demokrasi hiç parti yoktur diyor. Niye yalan söylüyor bunu? Neden yapmıyor bu doğru dürüst işini?
Olacak, olacak dayıcım, onlar da olacak.
Hareketini niye yapmıyor da bir de çıkmış da ağrına doğru söylüyor. Bu muhalefeti kendi iktidara yapsın, iktidara.
Sevgili arkadaşlar, bugün
İktidara yapsın. Muhalefeti yeter artık çektiğimiz.
sadece ilçe başkanı avukat Deniz Kurtoğlu ve 14 yönetici arkadaşı süresi olarak açlık grevine başlıyor. Bundan sonraki süreçte gerek çevre illerden olsun, çünkü görüşüyoruz, illerle görüşüyoruz. Gerek şehir içerisinden olsun, gerek çevre ilçelerimizden olsun mutlaka açlık grevimize katılımlar olacaktır. Ve muhtemelen bundan 3 gün sonra da ülke genelinde bir imza kampanyası başlatılıp bu aymazlığa son verilmek istenecektir. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa da yönetimle beraber cevaplamaya hazırız.
Sayın Başkan, bu Önder Sav'ın size görevden alındığına dair bir tebliğ oldu mu? Telefonla falan bir görüş.
Şimdi arkadaşlar bizimle bir görüşmesi olmadı.
Evet.
Benim telefonum Sayın Önder Sav'da var. Genel başkanımızda var. Hem iş telefonlarım var hem cep telefonum var. Bize herhangi bir ulaşan olmadı. Yapılan şu ana kadar yasal bir tebliğ de yok. Meşru olarak biz görevimizin başındayız. Ve bu açlık grevini görevden alınan ilçe başkanı olarak değil, meşru, hukuksal ilçe başkanı olarak, halen görevinin başında olan ilçe başkanı ve yönetim olarak başlatıyoruz. Ve bu kimlikle, ilçe başkanı kimliğiyle.